Evet, projemiz yani bir araştırma konumuz daha doğrusu değerler eğitimine yöneliktir. Ve burada bizim bu projeye başlangıcımız ilginç bir hadiseyle oldu aslında. Projemizi biz pandemi sürecinde yaptık. Ve o dönemde biliyorsunuz sağlık çalışanlarımıza yönelik vefa çalışmaları gündemdeydi özellikle. Ve öğrencilerimin bir şey dikkatini çekmiş. Mesela yakın temasta bulunan kamu çalışanlarının da bu durumdan muzdarip olduğunu ama yeterince bu konuya yönelik etkinlik yapılmadığını fark etmişler ve bunu benimle paylaştılar ve benden ricada bulundular. Bununla alakalı bir etkinlik yapabilir miyiz diye. Biz de emniyet mensuplarımıza yönelik bir gezi çalışması yaptık. Tabii bu gezi çalışması çok güzel dönütler almamıza neden oldu. Ve sonrasında öğrencilerimiz bunun daha çok genişletilmesini istedi kapsamının ve biz bunu bir projeye dönüştürdük. Projede Vefa ismini seçtik. Çünkü burada amacımız öğrencilerimize değerler kazandırmaktı. Vefakar, emektar, fedakar, aktif bir gençlik hedefimiz vardı. Ve Türkiye'den 9 ayrı okulun katılımıyla biz bu projeye başladık. Bu bir eTwinning projesidir. Ve bu projede özellikle büyük şehirlerden katılım fazlaca bulunmaktadır. Tabii projemizde problem durumlarımız genel itibariyle pandemi sürecinin de etkisiyle öğrencilerimizde oluşan, gençlerimizde oluşan yalnızlaşma, sosyal yani antisosyal kişilik bozuklukları, ayrıca teknoloji bağımlılığı gibi problemlerle milli ve manevi değerlerden uzaklaşmadır. Ve tabii bu milli ve manevi değerlerden uzaklaşmanın neticesinde de çocuklarda gördüğümüz özellikle siber zorbalık, akran zorbalığı ya da maddelerde mutluluğu arama gibi sıkıntıları gözlemledik. Bunun üzerine de bu projeyi yapma kararı aldık katılımcı arkadaşlarla birlikte. Tabii biz neden bu projeye Vefa ismini koyduk? Çünkü vefa bize göre değerlerin temelinde yatmaktadır. Özellikle burada makalelerden aldığımız tanımlamalarla vefa sözü senet olarak görmek, ahde ve akde sadakat göstermek, emanete riayet etmek, bir işi eksiksiz ve hatasız yerine getirmek için kararlı olmak gibi ifadelerle tanımlanabilmektedir. Ve biz bunu öğrencilerimize kazandırmak zorundayız.
Tabii bu projeyi diğer benzer projelerden ayıran bir özellik var. O da şudur. Bir de pandemi sürecinde yani risk olmasına rağmen anlatı ve örnek olay yöntemini biz kullanmadık. Bunun yerine gezi gözlem yöntemi kullandık. Nedeni ise öğrencilerimizin bunu yaparak, yaşayarak somutlaştırmasını hedefledik. Ve burada ekranda gördüğünüz sorulara cevaplar aradık. Vefa ile ilgili temel değerleri benimsemek kaliteli bir yaşam için zorunlu mudur? Dijital bağımlılığın değerler üzerindeki etkileri nelerdir? İletişim ve sosyalleşmede sorunlar yaşanmakta mıdır? Gençler sosyal sorumluluk bilincine sahip midir? Ve milli ve manevi değerlerden uzaklaşma özellikle önemli, yani kamu kurumlarına, meslek kollarına, şehit ve gazilerimize hak ettikleri değerin verilmesine engel teşkil etmekte midir? Sorularına cevaplar aradık. Ve biz burada sadece değerleri öğretmekle yetinmedik. Ayrıca Web2 araçlarını da çocuklarımıza tanıştırdık. Ve özellikle de bu araçların doğru amaçlarla kullanılması gerektiğini öğretmeye çalıştık. Araştırmamızda kullandığımız ölçme desenimiz nicel araştırma modellerinden ön test, son test desendir. Burada üç ayrı gruba, yani öğrenci, öğretmen ve veli katılımcılarımıza ayrı testler uyguladık. Ön test ve son test arasındaki ölçümleri, değişkenleri hesapladık, ölçtük. Ayrıca kota örneklem yönteminde kullandık. Projede 30'a yakın Web2 aracı kullanılmıştır. Bununla birlikte görüşme, beyin fırtınası, tartışma, problem çözme, soru cevap gibi nitel araştırma yöntemlerinden de faydalanılmıştır. Tabii önemli olan uygulamanın nasıl gerçekleştiği. Burada biz 9 ay boyunca çalıştık ve Anadolu liseleriyle birlikte yine Anadolu Meslek Liselerinin de katılımı vardı bu projeye. Yaş grubumuz ise 15-19 yaş arasıdır. Öğrencilerimize 9 farklı gezi planı yaptık. Bunlar özellikle itfaiyeciler, AFAD, öğretmenler, şehit yakınları, yine doğal parklar ziyaretleriydi ve yine hayvan bakım evleri de aynı şekilde buralara vefalarını göstermelerini sağladık öğrencilerimize. Ve işbirlikçi çalışmalar yaptık, karışık gruplar oluşturduk. Sonrasında hayvan haklarıyla alakalı kendi öznel yorumlarından oluşan hikaye tamamlama etkinliğini yaptık. Öğretmenlerimize yönelik yine oyun, oyun soruları, panolar ve anket gibi uygulamalarda bulunduk. Özellikle öğrencilerimizin en çok etkilendiği çalışmamız şehitlerimize yönelik çalışmalardı. Bir ayımızı sadece şehitlere ayırdık. Karışık gruplarımıza farklı şehit gruplarını sunma imkanı sağladık.
Bunlar 15 Temmuz şehitleriyle birlikte sivil şehitlerimiz, ayrıca emniyet mensubuna bağlı olan şehitlerimiz ve öğretmen şehitlerimiz de çocuklarımız bu etkinliklerden çok etkilendiklerini bize ilettiler. Yine Çanakkale şehitlerini de işledik. Burada yaptığımız çalışmaları görmektesiniz. Öğrencilerimizin yaptığı mesela bir kelime bulutu Vatan isimli, yine aşağıda Milli Mücadele Müzesi gezimizden bir kare var.
Hocam biraz acele edebilir misiniz? Zaman kısıtlı.
Sonrasında Afrin şehitlerimizle alakalı dergi ve itfaiyeci ziyaretimiz, deprem tatbikatımız, doğal park temizleme çalışmamız, yine AFAD'a gittiğimizde aldığımız katılım belgeleri. Tabii bu çalışmalarla birlikte biz her bir gittiğimiz kurumda eğitim de aldık. Eğitim üzerine de katılım belgeleri aldık. Yine hayvanlarla alakalı yaptığımız çalışmalar ve e-güvenlik, yani e-güvenlik eğitimlerimiz. Sonuçları detaylı bir şekilde aktarmayacağım. Sonuçlarla alakalı sadece şunu söyleyebilirim. Ön testte uyguladığımız sorularda %50'nin altında olumlu cevaplarımız varken son testte bu oranın %90 üzerine çıktığını gördük. Ve özellikle öğretmenlerimiz ve velilerimizin %100'ünün bu çalışmaların okul müfredatlarına girmesinin taleplerini ilettiklerini fark ettik. Yine bu arada gördüğünüz yorumlar öğretmenlerimizin ve velilerimizin bizzat kendi yorumlarıdır. Özet olarak V.E.F.A çalışmasından %100'e yakın bir memnuniyet sağlandığı görünmektedir. Önerilere gelecek olursak bu çalışmalar yani 9 ay boyunca bize yetmedi açıkçası. Yani her ay çok kapsamlı çalışmalar yaptığımız için şunu önerebilirim. Yani bunların her biri farklı bir proje olarak uygulanabilir ve farklı desenlerde kullanılabilir. Ayrıca yaygınlaştırma faaliyetlerinin istediğimiz boyutlarda olduğunu söyleyemeyeceğim. Misal Kazım Karabekir'in torunuyla yapılan bir röportajımız vardı. İstanbul'daki okulumuzun yaptığı bir röportaj ve biz bunu sadece yerel haber kanallarına yükleyebildik. Yani oralarla iletişime geçebildik. Ulusal kanallara maalesef ulaşamadık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu vesileyle de 12 şehidimizi de anmak istiyorum. Rahmetle anıyorum ve yaralılara da acil şifalar diliyorum. Burada bitiriyorum hocam.
Çok sağ olun hocam.